Sakarya'nın Serdivan ilçesinde 45 yaşındaki kiracı uzun zamandır işlettiği marketin sahibiyle kira sebebiyle tartıştı. Markette işlediği cinayetin ardından iki iş yeri ve bir eve de pompalı tüfekle ateş açan şahıs planladığı diğer adreslere saldırıyı gerçekleştirmeden polis ekiplerince yakalandı. Şahsın motosiklet ile kaçtığı ve ardından yakalandığı anlar ise saniye saniye kaydedildi.
Dükkana sıktılar abi. Motorla giden.
Serdivan ilçesinde 4 farklı konumda hareketli dakikalar yaşandı. Medeniyet Bulvarı üzerinde market işleten 45 yaşındaki Doğan G, kira sebebiyle tartıştığı mülk sahibi 46 yaşındaki Mehmet Bal'ı pompalı tüfekle vurarak öldürdü. Ardından caddede 54 AVM'ye giden Doğan G, öncesinde iş yaptığı bir gayrimenkul ofisinin camına tüfekle ateş açtı. Bölgeden motosiklet ile ayrılan şahıs buradan ise Muhsin Yazıcıoğlu Bulvarı'ndaki toptan satış yapan bir marketi hedef aldı. Şahsın toptan marketten mal aldığı öğrenildi. Yaklaşık yarım saat içerisinde şehri adeta birbirine katan şahıs, Erenler ilçesinde de bir emlakçının evine kurşun yağdırdı. İddiaya göre şahsın daha öncesinde iş yaptığı aralarında alacak verecek meselesi bulunduğu kişilerin iş yerlerine hedef aldığı öğrenildi. Toplam 7-8 kişi için plan yaptığı öğrenilen şahıs 5. adrese giderken Adapazarı ilçesinde polis ekiplerince olaylarda kullandığı pompalı tüfek ve motosiklet ile yakalandı. O anlar ise güvenlik kamerasına yansıdı. Üzerinde çok sayıda fişek bulunan saldırganın Asayiş Şube Müdürlüğü'ndeki işlemleri devam ediyor.